Merhaba arkadaşlar. Bugün Deep Ball deneyeceğim. Deep Ball nedir? <clears throat> Pardon. Deep Ball moment durumunda yapılan bir psi ball'dur. Psi ball'dur. Öyle hemen anlatması kolay bir şey değil. Sanal alemden anlatmayacağım bu topu. Çünkü çok sakıncalı. Zamanı geldiğinde hak edenlere anlatılabilecek bir şey. Okey. Bekleyelim. Devam edeceğiz. Şöyle bunu da koyalım ki. Evet, çok güzel. Gördüğünüz gibi çok fazla güce ihtiyaç duymuyor. Ağır nesnelere de pek fazla ilgilenmiyor. İşin açıkçası. Ağır nesnelerle de. Devam edelim. Son bir atış daha yapacağım. Bu bir nevi trans hali getiriyor, istiyor arkadaşlar. Bazen kaçırabiliyoruz tabii, ayrı konu ama şiddetini anlıyorsunuz zaten arkadaşlar. Bu deep ball'un. Şöyle koyalım bir yere. Şöyle bir yerlerde dursun. Evet. Şimdi biraz daha kuvvetlendireceğim.
Evet, fark ettiniz değil mi arkadaşlar nasıl fırlıyor? Bu deep ball gerçekten çok tehlikeli, bilhassa insan üzerinde. Bir nevi nekrokineziye giriyor. O yüzden pek anlatmıyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ne telefon bırakıyor ne bir şey. Yani bunu daha sonra anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik bunun var olduğunu anlayın da gerisine bakarız. Ama şiddeti gördünüz ne demek istediğimi. Enerjiyle kalın, bol bol çalışın.